Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere o kadar güzel bir kurabiye yapacağım ki parmaklarınızı yiyeceksiniz. Hadi başlayalım. Bir paket tereyağımızı kabımızın içine aldık. Ve bir çay bardağı nişastamızı döküyoruz. Bir çay bardağı pudra şekerimizi döküyoruz. Bir kabımıza kırdığımız yumurtamızı kabımızın içine döküyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu döküyoruz. Bir paket vanilimizi döküyoruz. Önce malzemelerimizi güzelce elimizle karıştırıyoruz. Tüm malzemelerimizi birbiriyle karıştırdık. Şimdi yavaş yavaş unumuzu döküyoruz. Kontrollü bir şekilde. Hamurumuz olmak üzere ve yumuşak kıvamda olmalı. Hamurumuzun kıvamı. Kurabiyelerimizi şekillendiriyoruz. Biz bir kısmını elimizle yaptık. Bir kısmını da elimizde kalan kalıplarla yapıyoruz. Bazılarının üstüne de kakao döktük. 160 derece fırında 15 dakika pişecek, üstleri beyaz kalacak şekilde. Kendi el titizliğimle hazırladığım kurabiyelerim hazır.
En sevdiğim sıra, tadına bakalım. Aa, unutmadan birisi pembe pudra şekeri, birisi de beyaz pudra şekeri. Hadi gelin tadına bakalım. Muhteşem olmuş. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Unutmadan bunları dolapta saklayabiliyorsunuz.